Bugün sizlere BMW'nin ikonik yüksek performanslı SUV'sinin geleceğine cesur bir bakış sunan, göz alıcı 2026 BMW X5M konsept otomobiline özel bir ilk bakış sunuyoruz. Bunun resmi bir üretim modeli olmadığını, X5M'in yeni neslinin nasıl görünebileceğini gösteren dijital bir çizim olduğunu unutmayın. Bu canavarın agresif ön kısmına, dinamik yan profiline ve fütüristik arka kısmına bir göz atalım. Önden başlayalım, 2026 X5 M'nin ön kısmı göz alıcı. BMW'nin imzası haline gelen ve artık daha ince ve dik duran böbrek ızgaraları da bu ızgaraların arasında. Sinyal lambalarıyla kusursuz bir şekilde entegre olan ultra ince LED gündüz farları, SUV'ye keskin ve neredeyse robotik bir görünüm kazandırıyor. Ön tampon, performansı ve soğutma verimliliğini vurgulayan devasa hava girişleriyle özenle şekillendirilmiş. Parlak siyah alt kenar, sportif ve motor sporlarından ilham alan bir vurgu katarken, ön kısmın genel görünümü agresiflik ve fütürizmi birleştiriyor. Kaput, yüzeyin altında gizli güç ve atletizmi yansıtan keskin ve kaslı çizgilere sahip. Yan tarafa geçtiğimizde, silüet açıkça X5'in güçlü, cesur ve atletik silüetini koruyor. Ancak 2026 konseptinde detaylar evrim geçirdi. Keskin gövde hatları, hareketsizken bile hareket hissi yaratıyor. Gizli kapı kolları ve koyu cam çıtaları modern ve birinci sınıf bir dokunuş katıyor. Michelin Pilot Sport lastiklerle kaplı, göz alıcı çok kollu siyah alaşım jantlarda göz alıcı. Arkasında M mirasını vurgulayan büyük kırmızı fren kaliperleri bulunuyor. Yüksek bel ölçüsü ve hafif eğimli tavan, SUV pratikliği ile sportif saldırganlık arasında mükemmel bir denge kuruyor. Büyük görünüyor ama görünüşünden de anlaşılacağı üzere hızlı. Şimdi, bu konseptin belki de en fütüristik açısı olan arka kısma bir göz atalım. Arka lambalar, bagaj kapağına derinlemesine entegre edilmiş, jilet gibi keskin ve tam boy LED şeritlerden oluşuyor ve bir bilim kurgu estetiği yaratıyor. Yeni aydınlatma imzası, araca tamamen modern bir kimlik kazandırıyor. Aşağıda, devasa siyah bir difüzöre entegre edilmiş dörtlü egzoz sistemi görülüyor. Bu sadece bir görünüm meselesi değil, aynı zamanda performans fışkırıyor. Arka tampon, dikey havalandırma delikleri ve aerodinamik elemanlarla yeniden tasarlandı. Hafif bir tavan spoileri, kompozisyonu zarafetle tamamlıyor. Bu hem yolda hem de pistte hakimiyet kurmaya hazır, kaslı ve güçlü bir otomobil. Sonuç olarak 2026 BMW X5M konsepti, performans ve fütüristik tasarımın göz alıcı bir birleşimi. Yeni nesil SUV'lerin olanaklarını keşfederken BMW M ruhunu da koruyor. Agresif ön tasarımından keskin yan çizgilere ve etkileyici arka tasarımına kadar bu konsept hayranlarını heyecanlandıracağından emin olabilirsiniz. Bu tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? BMW bunu gerçeğe dönüştürmeli mi?
Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla özel otomobil içeriğinden haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.